Yeni bir oyun videosu merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Daily Life oynuyorum. Daily Life işte öyle bir oyun. Şimdi bu oyunda amacımız şu. Biz bir şeyiz ve bize ya eşyalar getiriyorlar ya da eşya sattırıyorlar ya da satıyorlar. Eşya neyse arkadaşlar <laughs> anlatamadım yani. Oyunu yükleyip kendiniz anlarsınız ya da videolarını izlersiniz. Şimdi ne diyor? Selam dostum, benim ismim Freddy Daniels ve benden bir şey satmam istendi. Ha. Eminim çok işine yarar. Bakalım. Ay ilgilenmiyorum bastım, tövbe estağfurullah. Neyse. İlgilenmiyorum'a bastım yanlışlıkla. Bakalım. Bilmem ne bilmem ne. Bakalım. Oha, sıra dışı. Ama durumda kötü. Tahmini 380. Bakalım. Sen o bayağı <laughs> bilgilisin sen. Sana bunu bir... Yok, ben mi alıyorum? Evet, ben alıyorum. Dur. Ben buna bir 200 veririm. 280 yazdım tabii. Sil şunu. Sil. 200. Ay, yine 280 yazdım. Dur, 200. Heh. Bakalım 200. Bilemedim ki. Tekimden pek memnun. Anladık anladık. Tamam. Uf, çok kötü durum o. Bakmak istemiyorum. Devam. Şimdi arkadaşlar. Aha, bu ne işi? Tecrübe, başlangıç ücreti, haftalık ücret. Şimdi analist iş arıyor. Analist kadar bilmem ne bilmem ne. Kapat. Kiralık dükkan. Bakalım bunu alabiliyor muyuz? Başlangıç ücreti 15.000 mi? Şaka mı yapıyorsun? Tabii ki hayır. Hem de yetersiz para diyor zaten. Şimdi analist iş arıyor. İkinci kapat. Ücretsiz hediye, tamam. Yeni bir güne başlayabiliriz. Bakalım. Üf, sıradan ilgilenmiyorum. Bakalım sıra dışı. Durumu da çok kötü. Senin bir durumuna bakalım. Bakalım. Şimdi sen bayağı bilgili. Sen de bayağı bayağı bilgilisin. Bakın arkadaşlar, bayağı bilgili. Aç gözlü de değilsin. Güzel. Şimdi ben buna bir 300 falan belki veririm. 3000 yavrum TL'si için. 300 dolar ya, he he, anladım anladım. Sen beni kazıklamaya çalışıyorsun, anladık. Gerek yok kardeşim. Şimdi bu ne? Bakalım. Sıradan kardeşim. Aha, ama güzel gözüküyor aslında. Neyse, sıradan olduğu için ilgilenmiyorum. Devam. Kötü sürüş alışkanlıkları. Bu sabah yavaş araba süren zavallı yaşlı bir kadın epey bir kötü söz. Hemen. Evet. Ha, iki tane müşteri, güzel. Oğlum oyuncağı ben ne yapacağım ya? Nadir. Nadir olsa belki. Üf, ilgilenmiyorum. Ne alacağım, ne alacağım? He, bunu mu alacağım? Tamam. Bunun durumu da çok kötü. Ben hiçbirini tamir etmiyorum bu arada. Bakalım. Senin durumun o bilinmiyor. Sabırsız mı değil mi? Şimdi ben seni kazıklar mıyım acaba? Bir 500 desek. Şöyle. 420. 450. Ne dersin? 435. Tamam be. Şimdi bu ne bakalım. Oğlum sıradan şeyler getirmeyin bana, anlıyor musunuz? Devam için reklam diyor. Tam. Open, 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 open. Heh. Şöyle oyundan çık. Hayır, istemiyorum, iptal. Şöyle. Merhaba, adım Albert bilmem ne bilmem ne ve şöyle küçük bir hazine buldum. Bunu kaçırmak istemezsin. Kardeşim bu top. Bakın. Top. Topu neden kaçırmak istemeyeyim? He, <laughs> sıra dışıymış. Bakalım, yani ilgilenebilirim belki. Şimdi bunu alıyorum. Sen mi alıyorsun, ben mi? Ben alıyorum, tamam. Şimdi 200 diyor. Tahmini 240. Bakalım bilgili misin? Ya niye hiçbir şey göstermiyorsun oyun? Üf, oyunun ismini yazarım bu arada. İsterseniz indirebilirsiniz. Şimdi bu arada bunu seri yapmayacağım. Deneme oyunu. Şimdi bakalım. Sen 200 diyorsun, tamam mı? Ben de diyorum ki ben bunu bir 190'a alırım ya da 10 dolar şey yapıyorum. 150. Fazla abartı oldu sanki. 186 ha. Bilmem. 170. Bak bu dünyada benden inatçı insan bulamazsın. Yeah, evet. <laughs> Şimdi merhaba, nasılsın? Ben bilmem ne bilmem ne ve benden bir şey satmam istendi. Bence epey bir ilgi çekici.
2015 yılında üretilmiş konsol video oyunu. Evet ve sıradan. Dire Wolf ve Vampirler. Evet. Harika, harika bir şey. Harika. Miko. Evet. Yani o kadar güzel bir şey ki yani. Kardeşim ilgilenmiyorum. Neyse arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Yalnız elinde sandviç mi? Onu ben dükkanıma almam bu arada. Merhaba, benim adım bilmem ne bilmem ne. Küçük bir hazine mi bu? Aldım. Oha, 2005 yılında üretilmiş tokmak mı? İlgilenmemiş ki. Şimdi bu ne? Güzel gözüküyor bu arada. Sıradan mı? Bir dakika. Army yazıyor. <laughs> Army yazıyor arkadaşlar, süper. Biliyorum o manada olmadığını ama. Güzel. Sevdim. Şimdi aile buluşması. Toplam 62 dolar kaybettim. Neden? Bak neden? Neden? O hikayeyi okumadım bu arada. Hadi çabuk olun çabuk. Bu ne? Bakalım. Ha, sıra dışı güzel. Bakak. 170 diyorsun. Ben de buna bir 200 derim ya. 200 uygun bence. 200. Bence 170 eder. Sen bilgili misin evladım? Ben kaç yıldır burada çalışan bir insanım. Daha 3 dakika oldu. Yani evet, benim olmadım. Tamam. Ah, güzel. Sen bilgili misin? Sen de. Kapat. Bakalım ne almak istiyorsun? Ha, nadirlik sıra dışı. Durum kötü. Tahmini 240. Ödenen 170. Ben buna 170 ödemiştim. Harika. 1967 yılında üretilmiş rugby topu. Bakalım. Şimdi seni kazıklar mıyız? Yeah, o kadar güzel kazıklarız ki seni. 240. Ben buna bir 300 derim bu arada. 300. 300'e. 300. Bence seni bir... Hayır. 300. Hemen bu yanında kalmayacak. Ne? Peki kabul et. Bak sen şu işe bak bak. <gasps> Arkadaşlar şurayı okuyun. Bakın şuraya. Peki kabul et. Devam demedi. Bak sen şu işe bak bak. Şu sahte ne? Bu şey sahte, gördün mü? Böyle bir şeyi satın alamam. Emin ol bu yanında kalmayacak suyun bari. Ben çok kötü bir şey yaptım arkadaşlar. Hayır hayır, değiştirmek olmuyor mu? <laughs> Çok kötü. Oha.
Oha. Tamam, polis gelirse şaşırmayalım arkadaşlar. <laughs> Ya umarım oyunda polis yoktur yani. Bilmiyorum oyunu da. Rehber tüyosu. Sahte bir eşya satmak üzeresin. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ya arkadaşlar siz burayı durdurup okursunuz. Bilmem ne bilmem ne. Bunu fark ederse pazarlık hemen sona erer. Unutma. Tamam tamam tamam, anladım. Merhaba, nasılsın bilmem ne bilmem ne. Raftaki bir şey görmüş. He tamam, ben bunu ilgilenmiyorum diyorum. Çünkü arkadaşlar bu sıradan bunu geç geç ilgilenmiyorum. Arkadaşlar o şeymiş, nasılsın kardeş? Oha çok iyi, nasılsın kardeş? Ha? Bir arkadaş. <laughs> Oha çok iyi. Bir arkadaş dedi ki güvenlik sistemi tamir etmen lazımmış. 3-5 sakal attı. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Mükemmel, harika. Sağlama gerek yok. Tamam be, 500 veriyorum. Tamam. Tamamdır. Çok iyi. Tamamdır, hallettim. Çok teşekkürler. <laughs> Çok sevdim o adamı. Şimdi merhaba, nasılsın? İsmim Hank Ropley. Ropley. <laughs> Ve şuradaki parçayı gördüm. Aa, tamam. Hadi. Ya doğru düzgün bir şeyler alın ya. Bakalım şuna bir. Devam. Arkadaşlar bir dakika şimdi. En iyi sözler mi? Kiralık dükkan. Ben bunu almak isterdim de 400 bin ne ya? 400 bin ne? Şimdi. Şanslı kişi iş arıyor. Oha. Niye? Tamam. Beyin yıkayıcı iş arıyor. Beyin yıkayıcı süper. Süper arkadaşlar, süper. Şimdi kaç dakika oldu? Ben bir 10 dakika falan yapacağım bu videoyu. Tamam. Aha polis geldi arkadaşlar. Polisin tipi çok güzel. Şimdi tamam. Bakalım. Hadi. Hadi hadi hadi. Şimdi bakalım. Günaydın. Bakıyorum da güvenlik sistemlerini yaptırmışsın. Tebrikler, sevindim. Şimdi cidden sevindim. Normalde kimse beni dinlemez. <gasps> Sırf sana olan minnettarlığımı göstermek için çevrede dükkandan bahsedeceğim, tamam mı? Sahi mi? Çok sağ ol. Cidden bak artık senin dostunum ya, yerim. <laughs> Oh, olur da başım büyük bir derde girerse polis diye avazın çıktığı kadar bağır, emin ol <laughs> işe yarayacak. Süper, çok mutlu oldum ya. Çok tatlı polisler var arkadaşlar ya. En küçük şey bile işe yarar. Bu sabah zavallı yaşlı bir kadını karşıya geçmesi için yardım ettim. Polis memurunun yakınlarda olup yaptığını görmesi yalnızca bir tesadüftü. İtibar. Arkadaşlar benim Türkçem yok. Bu yüzden okuyamıyorum. Evet.
Garip değişik bir bacımızla, elinde sigara olan bir bacımız. Oha. Bir şey diyeceğim. O polis diğer dükkanlara da söylediği için oradan bize müşteri geliyor. Harikasın memur bey. Merhaba, ben Elijah bilmem ne bilmem ne ve eşsiz bir parça buldum. Eşsiz, ben işsiz yok. <laughs> Tamam, nadirlik. Tamam, bakalım. Ben bunu sana bir 260. Bir dakika, onu ben mi alayım? Tamam o zaman. 200. Kaç? Oha, 2000. 200. Aman. <laughs> Hay, al git. Al hadi. Şimdi bakalım. Kardeşim bu sırada ilgilenmiyorum. Bakalım ne alacağım. Yılında üretilmiş şamdan. Güzel, sıra dışı bakalım. Senin bilgin var mı? Bilmiyoruz. Art. 275. 270. 75. Tamam. <clears throat> Bu da son müşteri olsun arkadaşlar. Bakalım. Sıra dışı güzel. Tamam, bunu mu alıyorsun? Ben bunu sana kazıklayabilir miyim? Aç gözle hiç değil. Ben seni yerim. Şimdi bir 290, ay 590, süper, teşekkürler, harika. Ne? Başarıyla anlaşmaya vardım. Anlaştık. Tövbe station. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bunu dediğim gibi hiçbir şekilde bir seri yapmayacağım. Ama bence güzeldi yani. Evet. Ya da yapayım ya arkadaşlar. Yapayım. En iyisi ben bunu bir seri yapayım. Sonra bir Dark Riddle falan da belki oynarım. Ya da Granny oynarım arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi bay bay hadi. Hadi bay bay.